Herkese merhaba. Bugün sizlerle alerjileri konuşacağız. Bu videoda alerjiye neyin sebep olduğundan, sonraki videolarda ise alerji testlerinden ve alerji tedavilerinden bahsedeceğiz. Alerji, kendimizde veya yakın çevremizde sıklıkla gördüğümüz son derece rahatsız edici, hayat kalitesini ciddi olarak bozan bir problem. Çünkü olur olmaz yerde cildinizin kızarıp kaşınması, gözlerinizin yanması, durmayan hapşırık ve burun akıntısı gerçekten insanı canından bezdiren bir durum. En önemli yanı ise kalıcı tedavisinin olmaması ve sürekli ilaç kullanmak zorunda kalmamız. Kullandığımız ilaçlar sadece belirtileri yatıştırıyor ama ilaç kullanmadığımızda problem olduğu gibi geri dönüyor. Acaba bu problemin kökten kalıcı bir çözümü yok mu? Elbette var. Alerjileri kalıcı olarak tedavi edebiliriz. Alerji, bağışıklık sisteminin normalde tepki göstermediği maddelere tepki göstermesidir. Bağışıklık sisteminin bu davranışının değişmesinde birçok etken sorumludur. Ancak en önemli etken strestir. Stres deyince herkesin aklına psikolojik stres gelir. Ancak stres kavramı sadece ruhsal stresten ibaret değildir. Beden kendinde yük oluşturan her şeyi stres olarak kabul eder ve bu stresi bertaraf etmek için hormonal sistemini ve bağışıklık sistemini kullanır. Psikolojik stres dışındaki en önemli streslerden bir tanesi biyokimyasal strestir. Kötü beslenme, bağırsak florasında bozulma, dokularda ağır metal ve toksinlerin birikimi, vitamin, mineral noksanlıkları vücut için başa çıkılması gereken biyokimyasal birer strestir. Diğer bir stres türü ise fiziksel strestir. Geçiren ameliyatlar, travmalar, postüral bozukluklar hepsi birer fiziksel strestir. Başka bir stres türü ise termal strestir ve aşırı ısı değişimlerinin oluşturduğu bir stres türüdür. Burada önemli olan vücudun strese ne kadar süreyle maruz kaldığıdır. Bir defa olup geçen streslere vücut rahatlıkla uyum sağlar. Fakat belli bir noktadan sonra uzun süren stresler aylarca yıllarca sürüyorsa vücut bununla başa çıkamaz ve vücudun hormonal dengeleri, bağışıklık sistemi dengeleri bozulur. İşte bu noktada alerjiler ortaya çıkar. O güne kadar dokunmayan bir yiyecek alerji yapar. O güne kadar baharda hiç problem yaşamazken her baharda hapşırmaya başlarsınız. Günümüzde alerji tedavisi için kullanılan ilaçlar bağışıklık sistemini baskılayarak alerjilerin tepki vermesini önler. Ancak stres yükünü ve bozulan dengeleri restore etmeden kalıcı bir tedavi söz konusu değildir. Peki bu restorasyonu nasıl yapacağız? Kalıcı bir tedavi için objektif bazı ölçümlerin olması gerekir. Yani vücudun kendini onarma gücü ne kadardır? Vücutta yük oluşturan ana stres kaynakları nelerdir? Saptanması gerekir.
Bu yükler saptandıktan sonra kişinin yüklerine yönelik bireysel bir tedavi programı uygulanmalıdır. Örneğin bir kişide ana etken psikolojik stres iken başka bir kişide ana etken daha önce geçirilmiş bir hastalık veya ameliyat olabilirken başka bir kişide de beslenme bozukluğu olabilir. Ya da bu stresler belirli kombinasyonlarda birlikte mevcut olabilirler. Yani bedenin yükleri çok çeşitli varyasyonlarda olabilir. Dolayısıyla herkese uygulanabilecek standart bir tedaviden ziyade kişinin saptanan yüklerine göre tedavi yapılmalıdır. Buraya kadar alerjinin neden olduğunu anlatmaya çalıştık. Bundan sonraki videolarımızda da alerji testlerini ve alerjilerin tedavilerini konuşacağız.